Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin bu akşamki bölüm fotoğraflarından, en muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden ve en özel bölümün en muhteşem fotoğraflarından hazırladığım birbirinin ardıyla muhteşem videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştıkları bu müthiş paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.